Merhaba çocuklar. Engelsiz Zihinler kanalına tekrar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle toplama işlemini çalışacağız. Toplama işlemi yaparken bazı şeyleri aklımızda tutacağız. Ben aklımda olanları buraya yazacağım. Ama siz kafanıza atın, tamam mı? Şimdi yavaş yavaş örneklerle başlayalım. Büyük olan aklımda olacak. beş aklımda, iki elimde, beş, altı, yedi. Büyük olanı ne yapacaktık? Aklımızda tutacaktık. Burada bir mi büyük, yedi mi büyük? yedi büyük değil mi? O zaman yedi aklımda, bir elimde, yedi, sekiz. O zaman yazdım. sekiz. Büyük olanı aklımda tutacağım değil mi? Burada hangisi büyük? altı büyük. altı aklımda. üç elimde. altı, yedi, sekiz, dokuz. Büyük olan aklımda olacak çocuklar. beş daha büyük. beş aklımda, dört elimde. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Çok güzel. Aferin size. Siz de benimle birlikte sayıyorsunuz değil mi? dört aklımda, üç elimde, dört, beş, altı, yedi. Çok güzel çocuklar. Aferin. Geldim yeni örneğime. Hangisi büyük? Evet, beş büyük. O zaman beş aklımda, iki elimde. beş, altı, yedi. Aferin size. Geldim yeni işleme. İki tane sayı var. Büyük olanı aklımda tutmam lazım. Hangisi büyük? sekiz büyük. O zaman sekiz aklımda, bir elimde. Şimdi sayıyorum. sekiz, dokuz. Süper. Aa, ikisi de birbirinin aynısı. O zaman hangisinin aklımda hangisinin elimde olduğu fark etmez. iki aklımda, iki elimde. iki, üç, dört. İşte bu kadar. Geldim buraya. Büyük olan aklımda olacak. sekiz büyük. sekiz aklımda, bir elimde. sekiz, dokuz. Evet. Geldim buraya. Büyük olan aklımda. beş aklımda, üç elimde. beş, altı, yedi, sekiz. iki aklımda, bir elimde, iki, üç. Aferin çocuklar.
üç aklımda bir, elimde üç, dört. Hangisi büyük? beş büyük değil mi? O zaman beş aklımda dört, elimde beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yazdım dokuz. Büyük olan aklımda dört, aklımda bir, elimde dört, beş. İşte bu kadar. Harikasınız ya. Aferin size çocuklar. Büyük olan aklımda altı, aklımda bir, elimde altı, yedi. Evet, çok güzel. Büyük olan aklımda, küçük olan elimde, yedi aklımda iki, elimde yedi, sekiz, dokuz. sekiz aklımda bir, elimde sekiz, dokuz. dört aklımda iki, elimde dört, beş, altı. Evet, dört, iki daha altı ediyor çocuklar. İkisi de aynı sayı. O zaman beş aklımda, beş elimde. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. üç aklımda, üç elimde. üç, dört, beş, altı. beş aklımda, bir elimde, beş, altı. dört aklımda, dört elimde. dört, beş, altı, yedi, sekiz. dört aklımda, iki elimde. dört, beş, altı. altı aklımda, bir elimde. altı, yedi. İşte bu kadar çocuklar. dokuz aklımda, bir elimde. dokuz, on. sekiz aklımda, bir elimde. sekiz, dokuz.
üç aklımda bir, elimde üç, dört. Aferin çocuklar, harikasınız. iki aklımda iki, elimde iki, üç, dört. altı aklımda iki, elimde altı, yedi, sekiz. İşte bu kadar. Harikasınız çocuklar. üç aklımda bir, elimde üç, dört. dört aklımda bir, elimde dört, beş. Büyük olan dört, aklımda üç, elimde dört, beş, altı, yedi. üç aklımda iki, elimde üç, dört, beş. Çok güzel çocuklar, harikasınız. Devam ediyorum. altı aklımda bir, elimde altı, yedi. Hangisi büyük? üç büyük değil mi? O zaman üç, aklımda iki, elimde üç, dört, beş. iki büyük. O zaman iki aklımda bir, elimde iki, üç. altı aklımda. Çünkü altı büyük. bir elimde. altı, yedi. yedi aklımda. iki elimde. yedi, sekiz, dokuz. iki ile dördü toplayacağım. Hangisi büyük? dört büyük değil mi? O zaman dört aklımda, iki elimde. dört, beş, altı. altı aklımda. üç elimde. altı, yedi, sekiz, dokuz.
Bir aklımda, bir elimde, bir, iki. Çok basitti değil mi çocuklar? Evet çocuklar. Şimdi bu büyük kağıtta hepsini arka arkaya hızlı hızlı yapıyoruz, tamam mı? Başlıyorum. iki aklımda, bir elimde, iki, üç yazdım. dört aklımda, iki elimde, dört, beş, altı. üç aklımda, iki elimde, üç, dört, beş. İşte bu kadar. beş aklımda, üç elimde, beş, altı, yedi, sekiz. dört aklımda, bir elimde, dört, beş. Şimdi geldim alt satıra. altı aklımda, üç elimde, altı, yedi, sekiz, dokuz. sekiz aklımda, bir elimde, sekiz, dokuz. yedi aklımda, iki elimde, yedi, sekiz, dokuz. dört aklımda, dört elimde, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç aklımda, bir elimde, üç, dört. beş aklımda, üç elimde, beş, altı, yedi, sekiz. Geldim son satıra. dokuz aklımda, bir elimde, dokuz, on. Burada hangisi büyük? dört büyük değil mi? O zaman dört aklımda, iki elimde, dört, beş, altı. Çok güzel. beş büyük, beş aklımda, dört elimde, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hangisi büyük? altı büyük. altı aklımda, üç elimde, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, iki büyük, iki aklımda, bir elimde, iki, üç. dört aklımda, iki elimde, dört, beş, altı. üç aklımda, iki elimde, üç, dört, beş. İşte bu kadar çocuklar. Toplama işlemini bitirdik. Siz de kendiniz bol bol örnek çözün, olur mu? Sakın bu konuyu unutmayın. Diğer videoları izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.